Şşt. <laughs> Seni gidi. Şşt. Şşt. <laughs> Ya ne kadar günah. Şşt. Şşt. Gel. <laughs> Seni gidi. Ya dur dur. Ya bir dur dur. Dur dur. Ya bir, bir dur. <laughs> Şuna bak ya, beni yiyecek ya. Ya bir dur dur. Ulan telefonu yiyecek telefonu. Ulan dur. Aha bunlar bana saldırdı Allah. <laughs> Ben bu ağzı bir yerden tanıyorum. <laughs> Hele bak bak. Hele bak. Gel gel. <laughs> Gel gel. Gel. <laughs> Seni gidi seni. Seni gidi seni. Gel gel gel. <laughs> Gel gel gel. Telefonu yiyeceksin he? <laughs> Seni gidi. Ağza bak ağza. Ağza bak ağza. Şşt, şşt. Poz ver. Poz ver. <laughs> Seni gidi.